Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, sefalar getirdiniz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şu an çok enerjiyim ve e, size bana sorduğunuz, sıkça sorduğunuz, yine hazırladım listemi. Bana sor, sıkça sorduğunuz yorumlarda da ben cevap verdim ama buradan daha hani sağlıklı olur diye video çekiyorum. Bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Buyurun. Şimdi öncelikle okul ve yurt olarak ikiye ayırdım arkadaşlar. Yurt hakkında şöyle kısaca konuşayım, sonra okul hakkında şöyle kısaca konuşayım ve bitirelim. Zaten yorumlarda size çok yardımcı olmaya çalışıyorum. Bildiğim şeyleri söylemeye çalışıyorum. Ee, videoda unuttuğum şeyler varsa da videoların altındaki yorumlar kısmına bakabilirsiniz. Çok fazla soru cevapladım. Şimdi öncelikle yurtlar ve fakülteler çok soruluyor arkadaşlar. Bakın bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Mehmet Akif Ersoy videomda, onu da izleyebilirsiniz. Şimdi İstiklal yerleşkesi ve merkez diye yer var. Yani merkezde değil kampüslerin çoğu. Ama hepsi de orada değil. İstiklal yerleşkesi daha da yukarıda olan tarafa İstiklal yerleşkesi diyoruz. Şimdi orada bir tane yurt var. Bu Safahat Yurdu, yani dört kişilik yurt İstiklal yerleşkesinde. En yakın, e, yurda en yakın sağında eğitim fakültesi, solunda İlahiyat Fakültesi var. Okey miyiz? dört kişilik bu. Safahat Yurdu ismi ve İstiklal yerleşkesinde. Onun dışında e, aşağıda da iki tane K Y K var. Yine Burdur Yurdu ismi, altı kişilik olanın ismi Burdur Yurdu. Hemen onun bitişiğinde de yine Safahat var, dört kişilik. O da merkezde. Emek Mahallesi'nde bunlar. E, ismini yazınca çıkmamıştı biz giderken. Emek Mahallesi, Kız K Y K, Safahat ya da işte Burdur yazarsanız haritalarda çıkıyor. Şimdi bunu bir halledelim. E, tamam mı? Safahat ve Burdur Yurdu olarak işte üç tane K Y K var. Bunları siz seçemiyorsunuz arkadaşlar. Siz sadece E-Devlet'ten K Y K yurduna başvuruyorsunuz. Bu arada K Y K'dan, ay E-Devlet'ten başvuruyorsunuz ya, ben öyle yapmıştım. Açıklandığında, tarihleri ne zaman bilmiyorum. Ee, E-Devlet'ten başvuruyorsunuz K Y K başvurusuna. Dediğim gibi kişi seçemiyorsunuz. Hani altı kişilik mi olsun, dört kişilik mi? İsim seçemiyorsunuz. İşte şu yurt olsun falan diye. Açıklandığında gidiyorsunuz size çıkan yere gittiniz ya, ondan sonra nakil verebiliyorsunuz. Genciz Biz uygulaması var. Google'a Genciz Biz yazıyorsunuz. Yurttan izin almak için, nakil vermek için bu uygulamayı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Genciz Biz. Zaten size söyleyecekler. Uygulama olarak da indirebiliyorsunuz bunu, application olarak da. Ama çok fazla hata veriyor. O yüzden Google'dan yapmanız çok daha rahat. yetmiş beş gün izniniz var. Çıkar mı artar mı bilmiyorum. Hafta sonları sayılmıyor. Ee, oradan yetmiş beş günden işte hangi günler izin alıyorsunuz seçiyorsunuz. Telefon, adres, bu kadar. Şimdi Genciz Biz'i söyledik. Nakil, işte oradan nakil başvurusu açılıyor bir hafta sonra. Herkes yerleştiğinde nakil e, başvuru olarak orası online oluyor. Oradan nakil başvurusu verebilirsiniz. Ama arkadaşlar ne zaman çıkar ben inanın bilmiyorum. Bakın yorumlarda da söyledim. Ben ikinci sınıfa gittim.
altı kişilik Burdur çıktı. Bir hafta sonra nakil vermek istedim. Nakil başvurusunda bulundum. Safahat dört kişilik Safahat yurduna. Bana ikinci dönemin sonunda kabul aldı. Yani bunu da unutmayın. Dedi, çıkan yere alışmaya çalışın bir süre. Ee, ondan sonra e, erkek K Y K'yı soruyorsunuz. Erkek K Y K'da kampüsün en sonunda böyle bir yerde var. Bir de Süleyman bir şey bir şey var. İsmini bilmiyorum. O da tam e, İstiklal yerleşkesiyle merkezin arasında bir e, yerde, böyle saçma sapan bir yerde ama orada arkadaşlar. Onun dışında erkek K Y K bilmiyorum. Ve hani şeylerini de bilmiyorum kaç kişilik. Ee, onun dışında fiyat, erkek yurdundan bahsettik. Fiyat olarak ben dört kişiliğe üç yüz yetmiş beş veriyordum. iki kişiliğe iki yüz yetmiş beş veriyordum. Ama dediğim gibi zam gelecek ve ne kadar zam geldiğini bilmiyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz eğer orada işte zamlardan, son dakika okul bilgilerinden falan hani bir şey olduğunda ondan e, bahsediyorum. E, şey, odada hangi bölümler var? İşte mesela ben tıp okuyorum, işte tıp gelir mi falan diye soruyorsunuz. Arkadaşlar maalesef öyle şeyler özel yurtlarda oluyor. Hani sizin daha rahat e, çalışabilmeniz için size çok yakın şeyler veriyorlar. Bölümler veriyorlar odalara aynı şekilde. Ama maalesef K Y K yurdunda öyle bir şey yok. Yani şeyden, kuradan çekermişçesine. İşte benim altı kişilik yurdumda herkes farklı bir bölümdü. Biri diş hekimiydi, ben, ben sosyolojiydim, biri sınıf öğretmeniydi. Böyle şeydi. Mesela atıyorum diş hekimliği fakültesi okuyan arkadaşımın inanılmaz ders çalışması gerekiyordu. İşte sabundan diş yapması gerekiyordu. Bizim hiçbirimizin öyle bir acelesi ve ders çalışma şeyi yoktu Şevki mesela. O oturup çalışıyordu. Zaten e, yurtların içinde de şey var, hani ders çalışma yerleri var. Onu da videomdan izleyebilirsiniz. Vlogda gözüküyor zaten. Onun dışında yurdun isimlerini zaten söyledim. Safahat ve Burdur yurdu. Ee, yurt arkadaşlarınızı seçemiyorsunuz arkadaşlar. İşte benim odamda, ha benim tanıdığım işte Burdur'da e, kazandı. Bu arkadaşım, yakın arkadaşım, bizi aynı odaya alın gibi bir söz konusu değil. Ha odanız boşluk olur, o arkadaşınız odaya gelir. Ama bence yakın arkadaşınızla aynı odayı paylaşmak biraz zor ve biraz sıkıntılı olabilir. Yurt başvurusu için gerekenler dediğim gibi bir şey, ben online'dan başvurmuştum E-Devlet'ten. Yani hiçbir şey, hani orada belgeler imzalatıyorsunuz. Orada istedikleri belgeleri P D F olarak yüklüyorsunuz diye hatırlıyorum ben. Bir de önceki videomda kettle getirmeyi unutmayın demeyi unutmuşum. E, Kettle getirebilirsiniz arkadaşlar ama kettle'ı ortalık yerde bırakmayın. Bunu yorumlara da yazdım. E, yoksa alırlar. Yani normalde böyle kettle, elektrikli eşyalar yasak. Ama hani ver kettle'ını çöpe atalım falan gibi bir şey olmuyor. Zaten ilk gün aramada olmuyor. İnanılmaz bir kalabalık olduğu için. İlk gün yurtlara gittiğinizde deli dehşet bir kalabalık var. Ve zaten e, yurda anneniz, babanız, işte kardeşiniz hiçbiri girmediğiniz için o koca valizleri siz taşımak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden açıp kontrol etmiyorlar. Ama siz işte kettle'ı masanın üzerine bırakıp giderseniz tabii ki temizlikçi ablalar alır. Çünkü e, şey üzerinde yani E, kağıt üzerinde yasak. Şimdi kettle getirmeyi de unutmayın. Fakülte ve yurtları işte söyledim zaten. E, işte eğitim fakültesinin ve ilahiyat fakültesinin arasında bir tanesi. İstiklal yerleşkesinde, diğeri de merkezde. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar Tefenni, Gölhisar, Bucak, Yeşilova gibi yerlerdeki, ilçelerdeki yüksek okulları soruyorsunuz ama ben bilmiyorum. Yani ben Bucak, e, Bucak diyorum ya, Burdur merkezde okuduğum için hani şey bilmiyorum. Diğerleri nerede, K Y K'ları nasıldır, kaç kişiliktir bilmiyorum. Yani ben Bucak, a Bucak deyip duruyorum ya. Burdur merkezdeki İstiklal Yerleşkesi'ndeki Fen Edebiyat Fakültesi'nde okuyorum. Sosyoloji okuyorum. Onu da sormuşsunuz bu arada ne okuyorsun diye. Sosyoloji okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, yani bilmiyorum. Yani okul olarak da sürekli Tefenni'yi, Gölhisar, işte burayı kazandım, şurayı kazandım falan diyorsunuz ama inanın çok üzgünüm ama bilmiyorum yani. Ee, yardımcı olamıyorum. Onun dışında okul kategorisine gelirsek e, ulaşımı soruyorsunuz. Ha, pardon çok özür dilerim. Ulaşımı soruyorsunuz kaç dakika sürüyor falan diye. Şimdi merkezdeki Emek'teki otobüs hemen yurdun önünden alıyor ve okula çıkartması, İstiklal Yerleşkesi Fen Edebiyat Fakültesi'ne çıkartması yarım saat alıyor arkadaşlar. Diğer İstiklal Yerleşkesi'ndeki zaten on dakikada yürüyorsunuz Fen Edebiyat Fakültesi'ne ama ben Fen Edebiyat Fakültesi'nde olduğum için oradan şey biliyorum. Mesela atıyorum on dakika Fen Edebiyat'a yürüyorsan eğitim daha yakın olduğuna göre beş dakikada eğitimdesin yürüyerek. Hani araları olduğu için otobüs şeyleri de dakikaları da değişiyor. Ama hani merkezden yukarı çıkması işte yirmi dakika otuz dakika falan buluyor. Onu söylemiş olayım. Çünkü onu da çok sordunuz. Ee, okulun açılması tarihi değişti arkadaşlar. Biliyorsunuz on dokuz Eylül'de ama üç Ekim oldu. Onun da hemen şöyle okuyayım. Veterinerlik, Diş Fakültesi, Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik, Yabancı Diller Yüksekokulu, Yeşilova İsmail Akın Meslek Yüksekokulu hariç olan fakülteler ve bölümler e, şey üç Ekim'de. Ve arkadaşlar bence hani ben buradan söylüyorum ama son dakika bir değişiklik olur, bir şey olur. Siz yine akademik takvimi hep takip ediyor olun. Ben bütün gelişmeleri çünkü buradan her gün her gün video çekerek söyleyemem. Tabii ki size yardımcı olurum. Hani Instagram'dan da paylaştım. O yüzden dediğim gibi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ama siz yine okulun e, şeyine, bölümünüz farklıdır. Mesela sizin okulunuz üç Ekim'de açılmıyordur ama ben sizin bölümünüzü bilmediğim için hani siz yine akademik takvime, okulun web sitesine hep bakarak olun. Sonuçta yeni geliyorsunuz. Hani bir haber olur, işte ne bileyim online'ı kaldırırlar, şu belgeleri istiyoruz derler ya da işte online kayıt başlamıştır, bitti der. Bu tarihleri hep okulun web sitesinden takip edeceksiniz. Ee, sonra bazı bölümler soruyorsunuz. İşte gastronomi, elektrik, elektronik, grafik tasarım, görsel iletişim tasarım gibi falan. Ben arkadaşlarımın yalancısıyım. Onu önce söyleyeyim. Yani onlar bana ne söylerse ben size onları söylüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle mesela gastronomi, gastronomi okuyan arkadaşımla konuştum.
O memnun kaldığı için ben de size gastronomi, hani tamamen onun ağzından e, hani fark ediyor musunuz bilmiyorum ama yorumlarda hep tırnak işaretli şekilde size iletiyorum. Hani onlar tamamen ne diyorsa onu iletiyorum. Diğer bölümler hakkında fikrim olmadığı için ben de arkadaşlarıma danışıyorum. Bu şekilde yani her bölümü de bilemem. Maalesef her bölümden arkadaşım yok. Üzgünüm. Ee, okulun Instagram'ını soruyorsunuz. Arkadaşlar okulun Instagram'ı şurada çıkar. Budur. Ee, onun dışında ama okulun Instagram'ı haricinde çok fazla itiraf sayfası var biliyorum ama itiraf sayfalarında bence takip edin. Çünkü iş ilanı oluyor, ev ilanı oluyor. İşte şey bu otobüs kartlarınızı kaybediyorsunuz. Oradan yayınlıyorlar fotoğrafını çekip işte ben böyle bir kart buldum, hani sahibi kimdir falan diye. Yani onları da bence takip edin. Güzel oluyor. E, spor ve kütüphane hakkında sormuşsunuz. Sporla alakam olmadığı için spor salonunu bilmiyorum. Ama kütüphanesi gerçekten muazzam. Yani size çok güzel, büyük ve doyum sağlayacak bir kütüphanesi var. Bence Burdur'un ve Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin en iyi, hani enlerinden biri kütüphanesidir. Ee, gidince göreceksiniz. Yani sürpriz olsun. Daha fazla detay vermeyeyim. Birincisi nasıl arkadaş edinir? Ha, okul kayıt diye sormuşsunuz. Hemen onu da cevap vereyim önemli olarak. Şimdi arkadaşlar ben online'dan kayıt oldum. O yüzden bilmiyorum yani ne gerek, yüz yüzeyken hangi belgeleri istiyorlar bilmiyorum. Ama bence yine E-Devlet'ten, ikisine de E-Devlet'ten galiba kayıt oluyorsunuz. Yanlış biliyorsam lütfen düzeltin yorumlarda. Bence hani mazot ve benzin bu kadar e, pahalıyken de Burdur'a gelip şey yapmayın, hani yüz yüze kayıt ettirmekle online hiçbir fark yok yani. Hani evinizden direkt kayıt olun geçin diye düşünüyorum. Ben siz nasıl istiyorsanız tabii okulu görmek falan istiyorsunuzdur. Gelin. Yani nasıl rahat edecekseniz. <laughs> Onun dışında şey, nasıl arkadaş ediniriz, işte hoca, hocalarla aramızı nasıl iyi tutarız diye sormuşsunuz. Ben önceki videolarda biraz bahsetmiştim hocanızla aranız iyi olsun diye. Şimdi şöyle arkadaşlar, zaten WhatsApp grupları kurulmuştur bile. WhatsApp gruplarından zaten konuşup hani sanaldan önce bir ön şekilde hani tanışabilirsiniz. Onun dışında şunu unutmayın ki siz insanlara ne kadar kendinizi açarsanız insanlar sizi o kadar tanır. Aynı şekilde onlar size ne kadar kendini açarsa siz de onları o kadar tanırsınız. Yani e, sevmediğiniz huyunuzu, işte gizlemek istediğiniz huyunuzu insanlara belli etme, etmezseniz onlar da sizi bu şekilde tanımaz. Bu kadar basit yani. Tamamen rahat olun. Herkes ilk defa geliyor. Ka- kaç tane insan var okula ilk defa gelecek? İşte yorumlarda siz kendiniz görüyorsunuz. Hiç hiçbiri hiçbir şey bilmiyor. Herkes arkadaş edinmek istiyor tabii ki de. Zaten ay titrettim, çok özür dilerim. Zaten Burdur çok küçük bir şehir. Eğer Burdur'da okuyorsanız da max bir ayda herkesi tanırsınız. Hiç merak etmeyin. Yani bunu da rahatlıkla söylüyorum, gönül rahatlığıyla. Zaten şöyle de bir şey var. Okulun birinci ya da ikinci haftası şey kulüpler falan böyle şey oluyor, tanıtma günleri falan oluyor. Oradan da kulüplere katılıp arkadaş edinebilirsiniz. Benim şu an çok yakın arkadaş olduğum iki üç insan o kulüplerden tanıdığım yani. Yoksa bizim bölümlerimiz ne bir ne aynı sınıftayız yani. O kulüplerden edindiğim arkadaşlar.
Onun dışında e, yazlık mı getirelim, kışlık mı getirelim, Burdur soğuk mu falan soruları var. Arkadaşlar Burdur buz gibi. Yani hangi şehirde geldiğinizi bilmiyorum ama çok soğuk, çok kar yağıyor, çok yağmur yağıyor. Yani çok felaket soğuk. Hele de İstiklal yerleşkesine çıktıysanız yurdunuz, orası daha da soğuk dağda olduğu için. Şöyle bir şey var şimdi. on dokuz Eylül'de açılsaydı okul, o zaman Ekim'in, yani Ekim'in ortası ve sonuna kadar biraz böyle ılık, hani şort böyle böyle askılı falan giyiniyorduk. Ama şimdi Ekim'in üçünde açıldığı için çok yazlık getirmeyin bence. Tabii ki dediğim gibi ben çok üşümezsiniz. Yani ben mesela Antalya'da doğup büyüdüğüm için ben sıcak mevsime alışmış bir hani kızım. O yüzden bana çok soğuk gelmişti. Ama işte soğuk bir şeyden geliyorsanız da mesela başka bir arkadaşım İstanbul'da yaşıyordu. Hiç üşümezdi yani o karda, kışta hep cropla gezerdi. Buradan ona da sevgiler. Ee, o yüzden hani çok yazlık getirmemeye çalışın. Çok çok kışlık da getirmemeye çalışın. Ee, ama mont falan kesinlikle alın yani mont, eldiven, işte bere falan her şeyi alın arkadaşlar. Çok çok soğuk oluyor. <laughs> Nasıl giyinir? Hani ben İzmir'den geliyorum falan. Burdur biraz şey bir şehir mi falan diye sordu. Çok güzel bir soru. Ona buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar nasıl giyinmek istiyorsanız öyle giyineceksiniz. Sakın kendinizi şehire göre şey yapmayın. Ee, ben aynı bu şekilde dışarı çıktığımı, merkeze indiğimi, alışveriş yaptığımı biliyorum. Ee, yani Allah da tabii başıma gelmez demiyorum ama hiç başıma böyle bir iğrenç bir olay gelmedi Allah'ıma şükür. Ee, zaten dediğim gibi burada çok soğuk bir şehir olduğu için kısa giymeye şeyiniz de olmuyor, <laughs> vaktiniz de olmuyor ve hani hasta olmak için zaten soğuk giyiniyorsunuz ama e, havaların sıcak olduğu şeylerde de şortunuzu, işte krobunuzu tabii ki giyeceksiniz. E, herkes kendi işine gücüne bakmak zorunda ki bakıyor da, bu yönden de rahat olun. E, söyleyeceklerim bu kadar. Unuttuğum bir şey varsa yine yorumlarda yazın. Ben onları da cevaplayayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Benden ve videomdan memnun kaldıysanız da kanalıma abone olup çanı açmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın ki son gelişmeleri çünkü Instagram'dan paylaşıyorum. Buraya video çekip editlemem, atmam zaman oluyor ama e, hani bir şey öğrendiğim okulla alakalı falan her şeyi Instagram'dan paylaşıyorum. Sizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.